Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Ve inne ahabbel a'mâli ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Aziz ve muhterem müminler, Yüce Rabbimizin müminlere lütfu olan Ramazan, bereketiyle, esenliğiyle, rahmetiyle bir ay boyunca bizi kuşattı. İlahi tedrisatıyla eğitti. Eda edilen ibadetlerle kulluğun zirvesine eriştirdi. Ötelerden haber verdiği muştularla gönüllerimizde ümidi yeşertti. Şimdi ise getirdiği müjdelerle bizi sevindiren rahmet ayına veda etmenin hüznü içerisindeyiz.
Ramazan-ı Şerif'in bu son günlerinde her birimizin niyazı bağışlanmış bir kul olarak Rabbimizin rızasına nail olmaktır. Bu ayda kazandığımız bütün güzel hasletleri bir ömür muhafaza ederek istikamet üzere hayatımızı idame ettirmektir. Zira Allah'a kulluk vazifemiz, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et ayetinde buyurulduğu üzere son nefesimize kadar bir ömrü Ramazan gibi yaşamaktır. Aziz müminler, Kur'an ayı Ramazan'da hayat rehberimiz Kitabullah'ı okumaya ve anlamaya her zamankinden daha fazla gayret gösterdik. Hak ve batılın ayrımını daha çok idrak ettik. Gönül ve zihin dünyamızı Kur'an'ın nuruyla aydınlattık. Onun uyarılarıyla dünya ve ahiret sorumluluklarımızı yeniden hatırladık. Kelamullah'ın sadra şifa, gönüllere rahmet olduğunu en derinden hissettik. Kur'an ahlakını kuşanmanın ne yüce bir mertebe olduğunu anladık. O halde geliniz, Kur'an'ın bize öğrettiği değerleri bir ömür yaşayalım, yaşatalım. Ramazan'dan sonra da yüce kitabımızla irtibatımızı koparmayalım. Her gün bir miktar okuyalım. Öğütlerine kulak verelim. Hayatımızı onun ilkeleri doğrultusunda inşa edelim. Kıymetli Müslümanlar, bir ay boyunca tuttuğumuz oruçlarla irade eğitimi ve sabır imtihanından geçtik. Orucumuzu nefsimizin heva ve heveslerine kalkan eyledik. Her türlü kötülüğe karşı sevgili Peygamberimizin tavsiyesiyle ben oruçluyum dedik. Kendimizi tutarak elimize, dilimize, kalbimize hakim olduk.
Oruç tutmanın rikkatiyle sevgiyi, şefkati, merhameti kuşandık. Rabbimizin bize bahşettiği sayısız nimetlere karşı şükrümüzü artırdık. Öyleyse geliniz, orucun eğittiği iradelerimizin değerini bilelim. Nefsimizin arzu ve isteklerine karşı kendimizi tutalım. Dilimizi yalan, iftira, gıybet, kovuculuk gibi çirkin sözlerden uzak kılalım. Kalbimizi her türlü kin, haset, nefret, bencillik, öfke gibi kötü duygulardan arındıralım. Ailemize, çevremize ve bütün mahlukata şiddetle değil, merhametle yaklaşalım. Zihnimizi hakikat, gönlümüzü muhabbet üzere tutalım. Değerli müminler, Ramazan'da canı gönülden eda ettiğimiz ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a olan kurbiyetimizi artırmaya çalıştık. Bu ibadetlerden birisi de secde et ve Rabbine yaklaş ayetinde buyurulduğu üzere namazdır. Bu sene camilerimizde teravih namazlarını birlikte eda edememenin üzüntüsü içerisindeydik. Fakat evlerimizde aile fertlerimizle cemaat oluşturarak hanelerimizi mescide çevirmenin sevincini ve coşkusunu yaşadık. Ailece kıldığımız namazlarla çocuklarımızda namaz bilinci oluşturduk. Namazın Rabbimizle buluşma anı olduğunu kalben hissettik. Şimdi geliniz Yüce Rabbimizin ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et emri gereği aile fertlerimizle birlikte dinimizin direği olan namazlarımızı kılmaya özen gösterelim. Gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu olan namazı günlük telaşlarımız arasına sıkıştırmayalım. Aksine bütün bu hengameden kaçmak için ona sığınalım. Namazı zikir ve şükür vesilesi kılalım. Aziz Müslümanlar, Hayır hasenatı çoğaltma mevsimi olan rahmet ayında Allah'ın bize ihsan ettiği maddi manevi nimetlerden ihtiyacı olan kardeşlerimize ikram ettik. İnfakla iyilikleri çoğalttık. Kalplerimizi birleştirdik. İnfakın verdikçe bereketlenen bir iyilik damarı olduğunu gördük. Daha çok biriktirme ve tüketme hırsımıza infakla dur dedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin her iyilik bir sadakadır hadisi şerifini ilke edinerek nice iyilikler biriktirdik. Geliniz malımızı, ilmimizi, sevgimizi, şefkatimizi, tecrübemizi, emeğimizi kardeşlerimizle paylaşmayı sürdürelim. Bütün hayatımızı infak bilinciyle yaşayalım. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenip hayır duasını alalım. Sadakalarımızla kazalardan, belalardan, hastalıklardan korunalım. İnfak anlayışıyla güzide vatanımızın dört bucağından yedi kıtaya uzanan gönül köprüleri kuralım. Şu fani dünyada yaptığımız iyiliklerle kubbede hoş bir sada bırakalım. Muhterem Müslümanlar, mağfiret ayında merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah'a iltica ettik. İşlediğimiz günahlardan pişman olup gaffar olan Rabbimizden af diledik. Settar ismiyle ayıplarımızı, kusurlarımızı örtmesini niyaz ettik. Rahman'ın katında affa mazhar olmanın, onun kullarını affetmekten geçtiğini öğrendik. Dargın olduğumuz mümin kardeşimizi bağışlayarak affetmenin şerefine nail olduk. O halde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir daha dönmemek üzere günahı terk etmek olarak nitelendirdiği nasuh tevbemizi bozmayalım. Tevbeyle yeni açtığımız tertemiz sayfamızı salih amellerle süsleyelim. Cenab-ı Hakk'ın kıyamet gününde kusurlarımızı örtmesini istiyorsak, öncelikle biz birbirimizin kusurlarını örtelim. Mümin kardeşlerimizi en güzel üslupla ve özel olarak uyarıp günahlarını asla ortaya dökmeyelim. Hataları affederek aramızdaki gönül mesafelerini kaldıralım. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayında manevi duygularımız yoğunlaştı. İbadetlerimiz, hayır hasenatımız arttı. Ancak kulluk vazifemiz sadece bu mübarek ayla sınırlı değildir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a en sevimli gelen amel az da olsa devamlı olanıdır buyurmaktadır. Kulluk sorumluluğumuzun bir ömür devam ettiğini unutmayalım. Takva bilinciyle her an kendimizi Allah'ın huzurunda hissederek davranışlarımıza yön verelim. Onun emir ve yasaklarına riayet ederek dünyada mutluluğa, ahirette kurtuluşa erelim. Ey iman edenler! Allah için takva sahibi olun. Herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın ayetine kulak verip ebedi hayatımız için bugünden hazırlık yapalım. Kıymetli müminler, 11 ayın sultanı Ramazan'da eda ettiğimiz ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a yakınlığımızı artırdık. Bu yakınlığı kaybetmeyelim. Rahmet ayında tattığımız kulluk lezzetini, gönül huzurunu bir ömre yayalım. İşte o zaman dünya hayatımız Ramazan, ahiretimiz de bayram olacaktır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinim ile beni ıslah eyle. Kurtuluşa erdir. İçinde yaşadığım, geçimimi sağladığım dünyamı benim için ıslah eyle, hayırlı kıl. Gidip ebedi yaşayacağım ahiret hayatımı benim için hayırlı eyle. Hayatımda her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Ömrümü de her türlü şerlerden muhafaza eyle. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekal. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme arda anil erba'atil hulefâir râşidîn seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali ve ala bakiyetis sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Allahümme ensur İslam vel müslimin. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme ellif beyne kulubil müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve'd-din. Allahümme eşfi merdana ve merdal müslimin. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten âmme birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, ittakullah. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâ والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya iyilikte bulunmayı emreder. Her türlü kötülükten, ahlaksızlıktan ve azgınlıktan men eder. Allah size öğüt veriyor. Umulur ki düşünür de ibret alırsınız.